Değerli müşterimiz, 30 yıllık tecrübesi ve uzman kadrosuyla Ata Yatırım'ın sizler için hazırladığı gündem notlarını dinliyorsunuz.
Günaydın arkadaşlar, günaydın sevgili yatırımcılar. Herkese güzel bir hafta diliyorum. Bu haftaya başlarken global piyasalarda risk iştahının oldukça yüksek olduğunu görüyoruz. Asya piyasalarında Japonya %2,5 yukarıda, Çin ve Hong Kong'da yine %1'in yukarısında. ABD piyasaları Cuma günü kuvvetli kapattıktan sonra bugün geçen hafta kapanışlarına benzer rakamlarda olduğunu söyleyebiliriz ama genel olarak <clears throat> risk iştahı yüksek. Bunun iki ana sebebi var. Birincisi biliyorsunuz Fed oldukça güvercin bir tonla açıklama yapmıştı çarşamba günü faizleri arttırmamasından sonra. Daha sonra Cuma günü tarım dışı istihdam verisi de beklenenden biraz daha zayıf gelince bunun tüm gelişmekte olan ülke piyasa hem kurlarında hem de faizlerinde faydalı olduğunu gördük. Euro dolar kuvvetlendi ve bir süredir 1.05'lerde dolaşıyordu. 1.07'nin üzerinde olduğunu görüyoruz. ABD 10 yıllıkları da bundan 2 hafta önce %5'lere kadar yükselmişken %4.59'larda. Genel olarak tüm risk iştahı göstergeleri yukarıda. Bize baktığımızda ise aslında en önemli indikatörlerden bir tanesi 5 yıllık CDS'lerimiz. 5 yıllık CDS'ler 366 seviyesinde seçimlerden sonraki en düşük seviye diyebiliriz. Hatta 2021 Eylül'ünden beri en düşük seviye pardon olduğunu söyleyebiliriz. 2021 Eylül'ün ne özelliği vardı hatırlayacaksınız. Her şeyin kötü gitmeye başladığı ilk faiz indirimi %19'dan sonra yapılan faiz indiriminden önceki dönem. O 3 ay içinde dolar 8,5'tan 18'e kadar yükselmiş ve ondan sonra işte KKM'nin açıklamasıyla birlikte yeni bir döneme girmiştik. CDS'lerin burada olması çok önemli açıkçası. Birkaç faktör var, birincisi global faktörler ama bizim tarafımızda da gerçekten atılan adımların özellikle Merkez Bankası Başkanı'nın yaptığı enflasyon raporu toplantısından oldukça önemli olduğunu düşünüyorum. Yani bu kredibilite ölçülebilir bir şey değil, kantitatif gözükse de sonuçları oldukça önemli. Biz doğru adımları attığımızı gösteriyoruz. Hani bütün bu iyileşmeler ne kadar çabuk yansıyacak, <coughs> pardon, onu bilmek zor ama tüm rakamsal veriler bizim aslında fiyatlamalar açısından özellikle borsa tarafında olmamız gereken yerden biraz daha iyi bir yerde olmamızı gösteriyor bence. Yani CDS risk algısının oldukça düştüğünü gösteriyor. Başka bir baktığım gösterge, işte bu biliyorsunuz 6 Ekim'de yaşanan Hamas'ın İsrail'de gerçekleştirdiği olay vardı. Ondan sonra jeopolitik riskler arttı dedik. Ama 26 Ekim'den beri İsrail borsası bile, ki oradaki olaylar devam ediyor, bir fiili bir savaş durumu içindeler. Orası bile neredeyse %10'a yakın yükselmiş durumda. Bir biz kendimizi toparlayamadık. Geçen hafta oldukça volatil günler yaşadık. %6'ya varan gün içinde <clears throat> dalgalanmalar oldu. Ama tüm haftaya baktığımızda haftayı iyi kapadık diye hatırlıyoruz ama geçen hafta aslında bir önceki haftaya göre aynı yerde kapattığımızı söyleyebiliriz. Ben tüm bu global gelişmeleri de göz önüne alarak bizim de bu hafta oldukça pozitif bir hafta geçirmemizi bekleriz. Yani bu özellikle CDS'lerdeki geri gelmelerin banka hisseleri tarafına hiç yansımadığını görüyoruz. İyi sonuçlar açıkladı bankalar, özel bankalar. Bugün İş Bankası açıklayacak. Tüm bunların biraz fiyatlamaların gerisinde kaldığını düşünüyorum. Bankalar eşliğinde iyi bir hafta geçirmemizin oldukça olası <clears throat> olduğunu düşünüyorum açıkçası. Dediğim gibi CDS'leri ciddiye almak lazım. CDS'ler bizim en son baktığımızda işte seçimlerden sonra 700'e çıktıktan sonra aşağı doğru gelmişti. Aslında Temmuz sonunda 400'ün altını ilk gördüğümüz dönemden sonra 380-420 arasında gidip geldik. O sırada da zaten hiç yabancı yoktu. Yani Temmuz sonundan itibaren hiçbir yabancı yatırımcının olmadığını görüyoruz Türkiye'ye girişlerde. Yavaş yavaş bakılmaz için enteresan yerlere geldiğimizi açıkçası ben düşünüyorum. Dediğim gibi eğer tabii tüm global gelişmekte olan ülke piyasaları daha enteresan bir seviyede olmaya başlayacak. ABD'de <clears throat> Fed geçen hafta faizleri arttırmadı, aynı bıraktı ama gelen veriler ve Fed'in açıklamalarından sonra ilk faiz indirimi açıkçası Mayıs ayında bekleniyor. Yani hatta tüm 2024 içinde daha önce hiç beklenmezken neredeyse 2,5 faiz indirimi fiyatlanmaya başladığını söyleyebilirim. Piyasalar tabii ki böyle hem kötüyümserliği hem de iyimserliği çok hızlı şekilde fiyatlayabiliyorlar. Yani Fed'in daha 2,5 ya da 2 seviyelerine gelmeden herhangi bir adım atıp atmayacağını göreceğiz. Tabii ki unutmamak lazım. 2024 ABD'de bir seçim yılı. Kasım'da bir seçim var tekrar. O döneme gelirken daha farklı. Yani ekonomiyi tekrar eğer daha hızlı yavaşlarsa canlandırmak için adımlar atacağını düşünüyoruz. Ama ben Mayıs'a kadar herhangi bir faiz indiriminin oldukça büyük bir sürpriz olacağını düşünüyorum bu dinamiklerde. Çünkü hala işsizlik %4'ün altında, ABD'de de orta vadeli kabul edilen tam istihdam seviyesi %5'tir. Hatta onun altı, çok daha altındayız. Yani öyle çok alarm olacak bir durum yok. Özetlemek gerekirse bizim de global piyasalardaki bu iyileşmenin ve CDS'lerdeki pozitif fiyatlamanın <clears throat> borsaya yansımasını ben beklerim. 8.000'in üzerine rahatlıkla geçiyor olmamız lazım diye düşünüyorum. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Hepinize iyi çalışmalar.
Herkese merhaba. Astor geçtiğimiz hafta Cuma günü bir analiz toplantısı gerçekleştirdi. Ben de size notlarımı özetleyecek olursam, yani kabaca şirketten başlayayım. Şirket transformatör, orta ve yüksek gerilim anahtarlama ve yeni yeni bu elektrikli araç şarj cihazları üretiyor. Genel müşterileri daha çok TEİAŞ, EÜH, bu enerji üretim şirketleri ve taahhüt şirketleri. Bu tarafta yani bu şeyi çok görüyoruz. Yenilenebilir enerji yatırımlarının arttığını çok görüyoruz. Onların artışı şirketin hani finansallar açısından olumlu. Onlar direkt müşterisi oluyor şirketin. Genel olarak yani ilk 9 ayda şirket iyi sonuçlar elde etmiş. Son çeyrekte güçlü sonuçlar açıklayacak gibi de duruyor. Yani beklentiler o yönde. Yani şu ilk 9 aylık dolar bazlı büyümeye bakacak olursak net satışlar %40 artarak 407 milyon dolara. FAVÖK'te %85 artarak 134 milyon dolara ulaşmış. Bu tarafta yani yurt satışlar yurt içinin üstünde büyümüş. İyi bir büyüme var o tarafta. Oradaki ihracatın payı da geçtiğimiz yıl %22 seviyesinden %34'e yükselmiş. Genel olarak iş dolar bazlı, satışlarda ham maddede hep dolar. Bu tarafta şirketin yıl sonu beklentisi ilk yani geçtiğimiz çeyrek 540 milyon dolarlık bir net satıştı. Bunu 600 milyon dolar olarak güncellediler toplantıda.
Bir de ek olarak FAVÖK marjı geçtiğimiz yıl %25'ti. Bu sene ilk 9 ayda %33'e yükselmiş. O tarafında hani sürdürülebilir olduğunu düşünüyorlar. %30-35'lik bir FAVÖK marjı öngörüleri var. Borçluk tarafı da iyi, yani net nakitte şirket 2.3 milyar TL net nakit pozisyonu var. Net yabancı FX pozisyonu da 2.3 milyar TL. Yani sağlam bir bilançosu var. İyi sonuçlar açıklamış. Ancak çarpanlar oldukça yüksek. Yani şöyle söyleyeyim, şirket hani 4.2 milyar dolarlık bir firma değeri var. Yani şirketin 2023 yılı sonu beklentisiyle hesaplarsak yani 200 milyon dolar FAVÖK öngörüsüyle 21 FD FAVÖK çarpanı geliyor. Yani oldukça yüksek. Evet büyüyor ama yani bu kadar yüksek çarpanları hani anlamlandıracak bir büyüme olduğunu da düşünmüyoruz açıkçası. Yani önümüzdeki yıllarda hep böyle dolar bazlı %40-50 büyümeye devam etmesi gerekiyor. Yani çok bize hani olası gibi gelmedi. Yani işte şirket kendisi de hani sunumuna koymuş, yani sektörün hani yurt dışındaki dolar bazlı yıllık bileşik büyüme öngörüsü %6 ile 7 arasında, Türkiye pazarında dolar bazlı %5. Şirket bunun çok çok üstünde büyümesi gerekiyor ki bu yüksek çarpanlarını anlamlandırabilsin. Yani genel olarak hani biz şirketin hani finansal performansını hani büyümesini, marjlarının artışını beğensek de piyasa değerinin yüksek olduğunu ve cazip olmadığını düşünüyoruz. Genel olarak bu şekildeydi. Teşekkürler.
Kordsa sonuçlarını açıkladı. <clears throat> Kordsa son çeyrekte 53 milyon TL'lik bir kar açıkladı. Bizim beklentimiz 57 milyon TL'ydi. Piyasa beklentisi 34 milyon TL'ydi. Bizim beklentimize paralel ama piyasa beklentisinin biraz yani üstünde olduğunu söyleyebiliriz. Burada satış gelirleri beklentilerin üstüne çıkmış görünüyor. Onun dışında FAVÖK marjı da hafif üstünde. Sonuçta FAVÖK tarafında da tabii pozitif bir sapma görüyoruz. Yani bizim beklentimizin %40 üstünde, ortalama beklentinin de %44 üstünde bir FAVÖK rakamı var. Net borç tarafına bakınca o tarafta bir düşüş var. %15'lik çeyreksel bir düşüş var. 9.2 milyar TL'ye düşmüş. Burada tabii hani FAVÖK yaratımı önemli rol oynamış görünüyor. Bir de işletme sermayesinde bir düşüş görülmüş. O açıdan da net borç düşmüş. Net borç bölü FAVÖK rasyosu da geçen çeyrekteki 6.7'den bu çeyrekte 4.9'a gerilemiş vaziyette. Burada baktığımız zaman doların pozitif etkisini görüyoruz tabii ki. Yani çok ciddi bir dolar kuru artışı var yıllık bazda. O açıdan da hani yıllık olarak TL bazında satış gelirleri %73 artmış ki yani bu daha çok tabii dolarla alakalı bir durum, kurla alakalı bir durum açıkçası.
Yine çeyreksel bazda da kur artışı ciddi seviyedeydi. Ortalama dolar kuru %30 civarındaydı. Ama FAVÖK'ü %99 arttırmışlar çeyreksel bazda. Aslında iyi artmış diyebiliriz. Yani sonuçlar aslında beklentilerden daha iyi diyebiliriz genel olarak. Burada tabii dediğim gibi doların çok pozitif etkisi olmuş görünüyor. Onun dışında finansman giderleri tarafı biraz fazla. O açıdan da FAVÖK tarafı mesela beklentimin üstünde olsa da net kar beklentimize yakın gerçekleşti. Bu tamamen finansman giderlerinin yüksek gelmesiyle alakalı oldu. Geçen çeyreğe göre finansman giderleri tarafında %137'lik bir artış var. O açıdan da net kar daha beklentiye yakın geldi. Bizim şirketle alakalı aslında görüşümüz tut yönündeydi ve tut görüşümüz de devam ediyor açıkçası. Bu tarafta ilk pozitif bir etki olabilir. Beklentilerden iyi geldiği için sonuçlar ama hala genel olarak baktığımızda çeyreksel olarak 50 milyon TL civarında kar düşük söylenebilir. Yani genel ortalamaların altında bir kar rakamı. O açıdan da geçen seneye göre normalleşme vardı bu sene. O da devam ediyor gibi açıkçası ve yani 2024 daha iyi olacak gibi mesela beklentimiz o yönde ama çok hızlı bir büyüme de beklemiyoruz açıkçası. Burada biraz Çin'le alakalı bir durum var. Çin'in büyümesi zayıf ve yani Çin tarafından rekabet de fazla bu sektörde. O açıdan da Çin'in olumsuz etkisi de devam ediyor açıkçası. O yüzden böyle bizi çok heyecanlandıracak bir gelişme de yok. Tut önerimiz o yüzden devam ediyor. Yani 2024 FD FAVÖK'ü de 7,5 times'tı şu anda ve yani çok da bize ucuz gelmedi açıkçası şu anda hisseler bu seviyelerde. Ama dediğim gibi ilk etki bugün olumlu olabilir. Onun dışında Aksa Enerji açıklayacak bugün sonuçlarını. Bir de Enerjisa açıklayacak. Geri alım programıyla alakalı da Medical Park devam etti. Dün Cuma günü geri alımına 67 bin lot geri alım yaptı. 147.5 TL'den. Tamamlanma oranı %78'e ulaştı. Benim söyleyeceklerim bu kadar. Teşekkürler.
Herkese merhabalar. Anadolu Grubu Holding 3. çeyrekte net karı daha önce sonuçlarını açıklayan Coca-Cola, Anadolu Efes ve Migros'un beklentileri aşması sayesinde ve otomotiv segmentindeki güçlü performansında etkisiyle piyasa beklentisinin %9 üzerinde yıllık bazda %119 artışı işaret eden 3.9 milyar TL olarak gerçekleşti. Baktığımızda 3. çeyrek sonu itibariyle şirketin 2.4 milyar TL seviyesinde solo borcu bulunuyor ve net aktif değerine göre %27 iskonto ile işlem görüyor. Şirketin sonuçlarını hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz ve Holdingler arasında şirketi altındaki şirketlerin güçlü operasyonel performansı sayesinde de beğenmeye devam ediyoruz. Hafif olumlu sonuçlar diyebiliriz. Öte yandan Ford Otosan tarafında bir açıklama vardı. Yeniköy fabrikasındaki üretim kapasitesini 68 bin adetten 245 bin adede çıkarttığını duyurdu. Ben hatırlatmak isterim ki 2021 Mart ayında şirket bir açıklamasında 1 tonluk orta ticari araç segmentinde 2021-25 yılları arasında 2 milyar euroluk yatırım yapmasını öngördüğünü açıklamıştı. Bu açıklamayla birlikte Gölcük fabrikasında kurulu 195 bin adetlik custom üretiminin 1 tonluk orta araçlar için 405 bin adede yükseleceğini duyurmuştu. Bu bağlamda 1 milyar euroluk yatırımın Ekim ayı sonu itibariyle tamamlandığını ve üretim kapasitesinin Yeniköy fabrikasında 245 bin adede çıktığını duyurdu. Önümüzdeki süreçte 2025 yılına kadar da 405 bin adede çıkması planlanıyor. Ben hatırlatmak isterim ki şu an için sadece dizel üretimi olacak. 2024'ün ikinci yarısındaysa hibrit ve tam elektrikli versiyonlarının da üretilmesi planlanıyor bu fabrikadan. Ben hatırlatmak isterim ki şirketin Gölcük'te 195 bin custom, 190 binlikte bir transit üretim kapasitesi vardı. Yeniköy fabrikasında bu tarihten itibaren artık 245 bin custom üretilecek. Gölcük'te ise üretim kapasitesi transit için 190 bin adetten 207 bin adede yükselmiş olacak. Geçtiğimiz Temmuz ayında da 68 bin adetlik kurye üretimi vardı Yeniköy'de. Bunu Romanya tarafına kaydırmışlardı üretim hattını. Yani bu bağlamda şirketin Yeniköy ve Gölcük fabrikalarındaki toplam üretim kapasitesi transit ve custom için 385 bin adetten 452 bin adede yükseldi. Genel olarak bu açıklanan rakamlar, yatırımlar planlanan şekilde devam ediyor. Yatırımların planlanan şekilde devam etmesi nedeniyle bu haberi olumlu olarak, hafif olumlu olarak değerlendiriyoruz. Bizim şirket için şu an için tut önerimiz var ve bu önerimizi devam ettiriyoruz. Benim de söyleyeceklerim bu kadar da herkese iyi seanslar dilerim.
Bu kayıtta yer alan yatırım, bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Sağlıklı ve bol kazançlı günler dileriz.